Merhabalar. İnşaat sektörü uzun zamandır sıkıntıdaydı biliyorsunuz, krizdeydi ve üstüne de bu Covit19 geldi. İşsizlik zaten bizim en önemli sıkıntılarımızdan biriyken bir de üstüne bu Covid-19'da iyice büyüyen bir işsizlikle karşı karşıya kaldık. Şimdi bugünkü videoda tüm bunlara rağmen bazı pozisyonlara ise talepler arttı. Sizlerle bunları konuşmak istiyorum. Yani Covit19 sonrası talep gören pozisyonlar. Bize hangi pozisyonlar gelmeye başladı? Hangi pozisyonlara yönelik insanlar aranıyor, elemanlar aranıyor ve neden bu pozisyonlar gündeme geldi? 4 tane ana pozisyon var arkadaşlar ve bu 4 ana pozisyonda ciddi bir talep artışı var. Gelin bu 4 ana pozisyonu konuşalım şimdi. Birincisi iş geliştirme uzmanları. Neden iş geliştirme uzmanları? Çünkü şöyle bir düşünce içinde bazı inşaat firmaları son derece de haklılar. Doların bu kadar yükselmesi bizi yurt dışında arayışlara götürmesi gerekiyor. Yurt dışında zaten bu arayışları vardı çok firmanın bu Covit19 öncesinde de. O zaman ki bu virüs salgın bir müddet daha etkileyecek ekonomiyi inşaat sektöründe. Biz işte bu süreçte hızla doğru iş geliştirme uzmanlarını, yöneticilerini alır isek salgın sonrasında da hazırlıklı bir şekilde girip işlerimizi yavaş yavaş bağlamaya başlarız. İkincisi iç mimarlar. Neden iç mimarlar? Çünkü restoranlar, kafeler ve tüm kapalı alanlarda yeni bir tasarıma ihtiyacımız var artık. Yeni bir iç dizayna ihtiyacımız var. Ve bu da iç mimarlarda bir arayışa neden oldu. İç mimar talebini doğal olarak arttırdı. Üçüncüsü ise tahmin ediyorum takdir ediyorsunuz ve belki de ilk önce bunu söylememi bekliyorsunuz. İş sağlığı, güvenliği mühendisleri ve uzmanları. Neden? Çünkü artık her şantiyede iş sağlığı güvenliği uzmanlarının çalışması gerekiyor ve Covit-19 veya benzeri virüslere karşı son derece hijyenik önlemlerin alınması gerekiyor. Eskiden birazcık da işte dostlar alışverişte görsün mantığıyla yaptığımız iş sağlığı güvenliği çalışmalarını artık çok daha büyük bir ciddiyetle yapmamız gerekiyor. Beşincisi enteresan bir konu, emlakla ilgili. Gayrimenkul satış uzmanları aranıyor. Neden bunlar aranıyor? Çünkü ciddi biçimde bir emlak arayışı ve çoğu da bunların yazlık emlak arayışı başladı ve emlak sektöründe bir hareketlilik başladı. Bir de şu var, insanlar artık evden çalıştıkları için diyelim iki çocuk, anne baba, dört kişi, dördünün de çalışıyor olma durumu söz konusu ve küçük bir evde bir salon, iki oda veya üç odada artık bu çalışmayı yapmaları mümkün olmayacak. Ve bu sürecin uzama riski de var. İşte Eylül'de belki okullar açılamayabilecek, biraz daha uzayacak falan. Bu risklere karşı da daha büyük bir eve çıkma istekleri var ve biliyorsunuz çok ciddi birikmiş bir konut stoğumuz da vardı ve bu konutları satmak için de şu anda çok doğru bir zaman. Evet, bugünkü videoda kısacık hızla size yeni dönemde en çok aranan pozisyonları anlattım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. İyi günler.